Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafını görüyorsunuz hemen manşetin yanında. Sanattaki sinsi saldırıya karşı koyalım. Başkan Erdoğan Süleymaniye Külliyesi İmareti Darüzziyafe'de yapılan Bienal'in açılışına katıldı. İkinci Yeditepe Bienaliydi o. Orada bakın sanata ilişkin hangi cümleleri kurdu.
Her türlü sapkınlığı, her türlü ahlaksızlığı, her türlü marjinalliği sanat adı altında normalleştirme, hayatımızın tabii bir parçası haline getirme gayesi taşıyan bu sinsi saldırıya karşı kendi imkanlarımızı daha güçlü şekilde devreye almamız şarttır.
Sözlerinin hedefinde Batı vardı. Sanat üzerinden oynanmak istenen kirli oyuna karşı uyardı.
Medya mecraları üzerinden tüm dünyaya adeta boca edilen Batı menşeli kültür sanat eserlerinin içine özenle yerleştirilen mesajların elbette bir amacı var. Bu amacın masum ve hayırlı olmadığı da açıktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da ikinci Yeditepe Bienali'nin açılışında verdi mesajlarını.
Bizim medeniyetimizdeki, dolayısıyla sanatımızdaki iyilik ve güzellik anlayışının kaynağı hiç şüphesiz kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim ve alemlere rahmet olarak indirilen Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dır. Kendi medeniyetimize, kendi tarihimize, kendi kültür sanat birikimimize sahip çıkmak, bunları daha ileriye taşımak için üzerimize düşenleri samimiyetle yerine getirmeyi sürdüreceğiz.
Erdoğan'ın bir de çağrısı vardı. Kültür sanat faaliyetleri arttırılmalı dedi.
Daha çok üreterek, daha çok insanın kalbine ve zihnine ulaşarak aradaki farkı kapatmakla mükellefiz. Kültür sanat birikimimizi yeni nesiller başta olmak üzere milletimizin tüm fertlerine ulaştırana kadar bu tür faaliyetleri artırarak sürdürmeliyiz.
Cumhurbaşkanı son dönemde artan başıboş köpek saldırıları için AK Partili belediyelere daha çok barınak yapın talimatı vermişti. Bienalin ardından da Beykoz Hayvan Barınağı'na gitti.
Hayvanlarla ilgili bir rehabilitasyon merkezini gezmeye, görmeye gideceğim. Ondan sonra da AK Parti belediyeleri olarak bu işi süratle yaygınlaştıralım.